Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on üç Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba. O beklediğimiz gün geldi arkadaşlar. Bugün on üç Kasım biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verileri açıklanacak ve bu veriye göre bütün dünya kendini ayarlayacak arkadaşlar. O kadar önemli. Yani birkaç gündür söylüyoruz. İşte on üç Kasım'a dikkat edin. Alım yapacaksanız da satış yapacaksanız da kendinizi buna göre ayarlayın diye günlerdir söylüyoruz. Bunun tabii ki bir önemi var. Çünkü Trump geldi, bütün dünyanın kafasını karıştırdı arkadaşlar. Bir de öyle böyle gelmedi yani. Şaibeye yer vermeden Senatoyu, Temsilciler Meclisi'ni hepsini alarak artık yani şöyle kral gibi geldi. Adam ne isterse yapabilecek. İşte bu da başta Avrupa Birliği ve Çin olmak üzere bütün dünyayı rahatsız etti. Şimdi gelelim bugünkü verinin önemine. Neden bu kadar önemli bugünkü veri? Çünkü bundan sonraki Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in alacağı faiz indirim kararları bu veri ile doğrudan bağlantılı arkadaşlar. Bir kere şimdi isterseniz bir üzerinden geçelim. Çekirdek tüfe yüzde sıfır nokta üç gelmesi bekleniyor aylıkta Ekim ayı için. Bir önceki ayda sıfır nokta üç gelmişti ve bir değişim olması beklenmiyor çekirdek tarafta. Aynı şekilde aylıkta manşet tarafta da bir değişim olması beklenmiyor. yüzde sıfır nokta iki bir önceki veri, Ekim ayı içinde sıfır nokta iki, sıfır nokta iki gelmesi bekleniyor. Eğer bunun üzerinde gelirse işte o zaman kıymetli metallerde, borsa tarafında, hatta kripto tarafında geri çekilmeleri görebiliriz. Bakın Kashkari biliyorsunuz e, Fed'in başkanlarından biri, Minneapolis Fed başkanı ne demiş? Hep böyle sivri çıkışlar yapan bir e, Fed başkanı. Demiş ki Fed'in Aralık indirimi enflasyona bağlı. Bakın işte e, ben ne dedim önceki videomda? Fed yetkililerinin konuşmalarına oldukça dikkat edin. Bu konuşma bile e, başta borsalar olmak üzere zaten altın tarafında düşüşleri görüyoruz. Piyasalara etki etti arkadaşlar. Yani ben alım için e, bu düşüşleri değerlendirin ama paçal yapın. E, enflasyon verisinden sonra diğer kademelerinizi alın demiştim. Yani hepsini hemen alıp da riske girmek yerine düşebilir. Çünkü enflasyon verilerinde yüksek gelmesi bekleniyor. Yüksek bir enflasyon verisi bekleniyor ve bu da kıymetli metaller tarafında düşüşlere neden olabilir demiştim. Bakın göreceğiz arkadaşlar. Bugün on altı otuz çok önemli. Buna göre artık e, çok fazla zamanımız da kalmadı. Pozisyon almanızı öneririm. Şimdi biliyorsunuz e, Powell özellikle Bitcoin tarafını desteklediğini söylemişti. Bakın doksan bin lira kadar yaklaşan, yani neredeyse doksan bin oralardan dönen bir Bitcoin gördük. O dönüşün sebebi işte bu belirsizlik arkadaşlar. Yani tekrar para akmaya devam edecek. Enflasyon verisi diyelim ki biz yüksek gelecek beklentisindeyiz. Belki düşecek kıymetli metaller borsa tarafı diyoruz ama tam tersi olduğunda da e, hem altın, gümüş tarafında hem de A B D borsaları tarafında ve Bitcoin'de yükselişleri tekrar kaldığı yerden görebiliriz de. Bu tamamen enflasyon verisine bağlı. Ama Bitcoin'i destekleyecek en önemli açıklamalardan ya da dedikodu diyelim, haber sızması diyelim, ne derseniz deyin. E, Trump geldiğinde hazineye bir milyon Bitcoin alacağım kararı alacak demişler arkadaşlar. Biraz cümle düşük oldu. bir milyon Bitcoin'i rezervlerine ekleyecekmiş. Böyle bir söylenti var. Hatta söylentiler bitmiyor. Güçlü gelen Trump Fed'i bile kaparım diyormuş arkadaşlar. Yani o derece e, sıkıntılı bir başkan diyelim. Bakalım dünya e, bundan nasıl etkilenecek? Almanya'da zora girdi. Biliyorsunuz Euro dolar paritesi bir sıfır nokta beşin altına da gelmek üzere neredeyse. Çünkü dolar gittikçe güçleniyor arkadaşlar. Dolar endeksi neredeyse e, yüz altı buçuklara gelecek. yüz altıyı da geçti. Buralar hem Avrupa Birliği için hem Euro için hem de bizim için çok iyi değil arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz e, güçsüz bir Euro bizim ihracatçımızın pek işine gelmiyor. Biz dolarla ithal edip Euro ile satıyoruz arkadaşlar. Bu denge bozulursa ihracat gelirlerinde de kayıplar yaşanabilir. Neyse, bu girişleri yaptıktan ve bugünün önemini anlattıktan sonra isterseniz altın ve gümüş tarafına bir bakalım. O destek seviyesi dediğimiz iki bin altı yüz dolar destek seviyesinin etrafında dolaşan bir ons altın görüyoruz. Gerçekten burası çok güçlü bir destek arkadaşlar. Ee, bunu birçok videomda söyledim ama bu destek bugün kırılabilir arkadaşlar. Enflasyon verisi eğer yüksek gelirse A B D tarafında bu destek kırılır. iki bin beş yüz ellilere göre, enflasyonun durumuna göre e, bir geri çekilme görebiliriz. Başta tabii direkt iki bin beş yüz elli dolar olmaz ama yani iki bin beş yüz seksen dolarlarla geri çekilmeler başlayabilir. Tabii bu gram tarafında da geri çekilmeleri beraberinde getirebilir. Gram tarafında da üç binin altına geri çekildikten sonra yine aşağı yukarı bu seviyelerde e, bir gram altın görüyoruz. iki bin sekiz yüz seksen üç T L civarında. Burada da dediğim gibi onsun geri çekilmesiyle birlikte iki bin yedi yüz elli ardından iki bin yedi yüz T L seviyeleri görülebilir arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. Alımlar için paçal yapmak çok önemli. Ee, enflasyon verisi yüksek gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Enflasyon verisinde e, yüksek gelme beklentisi var diyelim. Bu beklentide altını düşürür, gümüşü düşürür ama garantisi olmadığı için hazır bu seviyelerde uygunken alım yapmak isteyen arkadaşlarımız yarısını şimdi veya üçte birini şimdi, kalan kısmını da veriden sonra almak üzere kendilerini ayarlayabilirler. Ons gümüş tarafına bakacak olursak otuz bir doların altında bir miktar yükseliş olur gibi olsa da e, Ons gümüşte veriden sonra geri çekilmeler olabilir. Yüksek bir enflasyonla otuz doların şu an için altına gelmediği sürece buralarda destek seviyeleri diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi kısaca ben size Darphane altın sertifikasından e, söz etmek istiyorum. otuz iki lira yirmi üç kuruş. Şu anda biraz yükseliş var. Bunun nedenini her zaman söylüyorum, irdeliyorum. Bu borsayla direkt alakalı arkadaşlar. Borsada geri çekilmeler olduğu zaman e, yatırımcı parasını darphane altın sertifikasına park ediyor. Şu an olduğu gibi böyle yüzde altmış ikilik bir yükseliş olacak bir durum olmadığı için biz bunu ancak böyle açıklayabiliyoruz. Aynı şekilde e, iki yüz on yedi lira yetmiş kuruş bir G M S T R gümüş fonu var. Bunun da nedeni hemen borsa tarafından biraz bahsedelim. dokuz bin yüz altmış iki seviyesine yine geldi. dokuz bin iki yüz takip ettiğimiz seviyeydi. Burada çok fazla kalamadı. Yine geri çekilmeler var. Globalde bu A B D beklentisiyle alakalı e, sanki dünyaya entegre gibi bir borsamız varmış gibi görünse de e, şu an için bunu tam net olarak söyleyemeyiz ama A B D borsalarında e, hatta dünya borsalarında bir geri çekilmeyle birlikte bizim borsamızda da bir miktar geri çekilme gördük günün açılışıyla birlikte. E, tabii verilerle bunun e, derinleşmesi veya kendini toparlamasını bekleriz ama yine çok fazla güven vermeyen bir borsamız var. Bunu da söylemek isterim. Evet arkadaşlar, gün başlarken böyle bir video oldu. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yapmayı, abone olmayı, yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.